Hepin, hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar köpekleri nasıl besliyoruz onu göstereyim. Şurada Asil var. Bugün Marla Kangalımız var. Bir de Hades'imiz var. Alman kurdu. Şimdi onlara yemeklerini ben pişirdim. Size şimdi göstereyim arkadaşlar onları. Arkadaşlar burada kemik var, tavuk, hem makarna, hem burada ekmekler var. Şimdi bunları karıştıracağız bir güzel. Et sulu makarna, ekmekler, kemikleri karıştıracağım, vereceğim arkadaşlar. Şu şuradan kaplarını alalım şunların ilk önce. Buraya da yine dağıtmışlar. Hades Bey'in burada koltuğu da var. Hadi üstümü kirletme bak. Ş- şöyle açtıralım. Geri kaç, geri kaç. Heh. Arkadaşlar çok oynak bir köpek. Bakması da zor bir o kadar. Kovasını şu... Bunların kaplarını boşaltmak lazım. Toz toprak olmuş burada. Bu da Asilimizin kabı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle attırak şunları. Arkadaşlar bol bol vereceğiz. Bayağı bir... Anam ayağıma geldi. Ayağım ıslandı arkadaşlar. Şöyle bir tozunu toprağını şöyle şöyle bir gitsin bir arkadaşlar kiri. Kapatalım. Kapanmıyor bu da. İlla tişörtle kapatacağız. Arkadaşlar kamera çekimimiz birazcık kötü olabilir. Şöyle pis suyu atalım. Çamur olmuş arkadaşlar. Oba. Asil'in yemeğini hazırlayalım. Şimdi nasıl yapacağız? Bakayım soğumuş mu bu? Soğumuş. Arkadaşlar ee, sizin nereye sabitleyebiliriz? Tripod yok. Durun şimdi ayarlayacağım. Sandalyeyi şuradan alalım. Burada da bir tane daha Hades Bey'in koltuğu. <laughs> Yapıyorlar ya. Şöyle koysam beni görürsünüz inşallah arkadaşlar. Şöyle şuraya bir dayak yapsak. Şuradan şu tahtayı alalım. Arkadaşlar Türkiye insanı, Türkiye insanında zeka işleri hep vardır. Her zaman iyidir. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum. Şu etten makarnamızı döktürelim arkadaşlar. Aa, köküne inince çok arkadaşlar parmaklar yandı. Kökü kökü çok sıcakmış. Anam yandı. Buradan şunun arkadaşlar mecburen böyle şöyle bir şey bulduk. Spatula mıdır nedir artık? Ama Şöyle bol bol olsun arkadaşlar. Asilimiz bir yaşına girmesine on bir aylıkta. Tamam. Siz yiyeceğiniz. Şöyle verelim. Şöyle. Tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir de şuradan da iki tane ekmek alalım. Ekmekle de karıştıralım. Tamam. Sus. Şöyle bir dakika. Şöyle arkadaşlar verelim. Tamam. Tamam. Sus. Tamam. Al. Şöyle verelim de çeneleri kapansın bari. Şöyle bir ekmek. İkinci ekmeğimizi de doğrayalım arkadaşlar. Tamam, sus. Sessiz. Ay. Sus. Ye bakayım sonra. Arkadaşlar çok. Şimdi şunları da bir karıştıralım. Yani bunu yerken yorulurlar diye düşünüyorum. Şöyle ağzına kadar doldu. Tamam. Kemikler kalsın azıcık. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Birinci tabağımız hazırlandı. Şöyle. Şimdi kangalınkini de hazırlayalım arkadaşlar mağaranın. Şöyle bol keseden. Yerken yorulsun. Tamam, şu kadarlık da şey K dokuzumuz hadesimiz yapalım. Şöyle ekmekleri. Tamam. Hep sizin. Hades gibi olun azıcık. Ah, şöyle doğrayalım. Şu ekmeğin de şurası yanmış. Tamam. Şöyle şurası yanmış. Kızarmış ekmek de koyalım. Bu birazcık ocağın yanında kalmıştı. Şöyle. Şunu şunları da bir ters. Tamam, sus. Sessiz ol bakayım. Abi bunların çenelerinden arkadaşlar video çekemiyorum. Çok kıl kapıyorlar. Hades! Bak sus! Arkadaşlar bunlar zinciri kıracak ya. Şöyle. Ellerimiz de arkadaşlar battı ya. Şöyle ekmeğimizi de doğrayalım içine.
Şimdi köşelere düşmüş. Şu tavuk var. Şöyle karıştıralım. Arkadaşlar hemen böyle yemek oluyor. Arılar da görüyor. Şimdi ben bir elimi yıkayayım. Açılmıyor ki arkadaşlar. Sıkıntı var. Şöyle siz mecburen kalacaksınız orada. Tek kişinin de video çekmenin sıkıntıları onlar arkadaşlar. Kuzey gelseydi daha güzel olurdu. Ama gelemedi. Okullar da açılıyor. Şimdi şöyle bir yıkatayım. Hızlı bir şekilde. Şöyle büyük kireksini telefonu tutacağız. Şurada limonu akak olsun yani. Şimdi şöyle alayım. İnşallah güzel çekmiştir. Bakayım şöyle durduğunu varsaysak. İyice almış, tamam. Şimdi arkadaşlar şu Marla'nın, Hades'in, Vasil'in, şu Asil'in tabağını da tek elle tutmak birazcık zorluyor da. Asil gel kızım. Gel. Zaten gel, yiyemiyor. Şöyle arkadaşlar zincirini de düzeltelim. Yesin o güzelce yemeğini. Tamam. Şöyle dağıtmış. Şunları alalım. Parçalayacak çünkü. Şimdi Marla Reis'inkini de getirelim. Hemen. Şöyle. Arkadaşlar yani bunu yiyip de doymayan bir köpek yani manyak olması lazım. O da bizim Marla. Şimdi bunu bitirir o yani. Gel. Senin yemeği şöyle şurada koyalım gel. Heh, orada yesin bu. Hades Reis de arkadaşlar. Sabırsız. Paşanın paşa koltuğu var onda. Gel bakalım buraya. Gel bakayım oğlum. Gel. Tamam senin senin. Gel. Gel. Şöyle arkadaşlar göstereyim size nasıl yediğini. Öküz ekmekten başlıyor direkt. Yo. Al oğlum. Al oğlum. Al ye. Aa, parmağımı sürüyor pezevenk. Canavar arkadaşlar bunlar. Canavar. Sularını daha yeni. Marla Reis. Görüyorsunuz kameraya, kameraya telefonla birisi elinle bir şey olunca saldırıyorlar. Burada da Asil Hanım'ımız var. İlk önce aralarından şeylerini seçiyor. Ulan ulan. Ulan. Arkadaşlar haftaya da Marla ile gezme videoları. Sonra Hades koltuk. Koltuğu var adamın ya. Yolda öküz gibi aslan parçası bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar başka videolarımızda görüşmek üzere. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsunuz köpeklerle ilgili. Ee, yani like atın arkadaşlar. Bugün daha onlara mangal yaktık. Daha haftaya da böyle cızbız mangal yakacağız gibi arkadaşlar. Şöyle Asil'in doğum gününde yakarız gibi. Kulübeleri öyle. Zaten <laughs> Hades doyurdu bile arkadaşlar karnını.
Evet, başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı da unutmayın.